Evde.
Allah Allah. Alt, 6 6 denesek.
Altta çıkmıyor kanka. Burada herkese çıkarayım mı bana? Ayıp yani.
Adam niye donunu anladın mı?
Ananı sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor buna?
Bizi tarıyorlar lan.
Ne oluyor lan?
Lan lan.
Nereden geliyor onlar?
Üstten.
Dur siktim onun anasını dur.
Biz
Oha oha! Füze geliyor lan.
Yumruklayayım mı?
Ha yumrukla kanka.
Yumruklarsın kanka bekle.
Füze geldi, fark ettin mi?
Fark ettim.
Dur, OBS açık mı? Açık.
Hile bence o herifin.
Bence de öyle bir şey var. Dur. Ananı sikeyim, ne oluyor? Aa oo, tepede beyaz bir araba var. Füze fırlatıyor.
Bekle görüyorum adam.
Sanırım. Aa, buradan atıyor, buradan atıyor, önümden atıyor kanka. Dur bekle, vuracağım onu.
Nerede ya o adam?
Önümde, önümde füze fırlatıyor.
Peki sen neredesin?
Adam hile ölmüyor.
Emin misin?
Uçuyor oğlum adam. <laughs> Uçtu kanka. Nereye gitti? Aa, bu mu? Altımda da. Bu mu?